Ben buraya boşuna gelmişim.
Yağmur Hanım, sizi huzursuz eden nedir?
Nasıl yani?
Bekir'in gerçekten katil olduğuna emin olsanız buraya kadar gelmezdiniz.
Ben eminim. Benim babamın katili şu anda hapiste. Ama Yusuf hala gerçek katil dışarıda falan diye saçmalamaya devam ediyor. Ben de işin doğrusunu öğrenmek için buraya geldim.
Siz ondan etkilendiniz. Yusuf'un bu davaya bakması sizi rahatsız mı ediyor?
Ne alakası var?
Şüphelendiğiniz başka biri mi var?
Hayır yok. Ayrıca adam mahkemede ben öldürdüm dedi.
Babanız ölmeden önce tartıştığı herhangi biri var mıydı? Sizin de tanık olduğunuz.
Hayır.
Ne bileyim, eve gelen yabancı biri, geç saatte çalan telefonlar ya da anımsadığınız herhangi bir şey.
Buraya gelmek bir saçmalıktı. Yine de zamanınızı ayırdığınız için teşekkür ederim.
Helva, helva ister misiniz?
Hayır. Hayır. Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Ali'ye geç kaldım.
Ali, seni almaya gelmediler mi bugün?
Annem gelir herhalde birazdan.
İyi, hadi bakalım. Görüşmek üzere o zaman. Derslerini unutma sakın.
Hı. Keşke sen de alsaydın.
Çok lezzetli.
Sen her şeyi biliyorsun. Neler oluyor anlatsana.
Bir insanın kendi helvasını yemesi de bir başka oluyormuş canım. Nur içinde yatayım.
Ya bana cevap versene lütfen. Neler oluyor? Bekir'i itiraf etmeye zorlayan şey neydi?
Beklediğin cevaplar bende yok. Vallahi hiç de merak etmiyorum Suna. Aman ölümlü dünya. Bence sen de merak etme.
Merak etmeyeyim mi? Nasıl merak etmeyeyim ya? Senin yüzünden biri içeride yatıyor şu anda.
Senin yüzünden olmasın o.
Bana baksana sen.
Yapmasın o. Çocukları için günah işlemeyi.